Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber son zamanlarda gündemi oldukça meşgul eden HONOR 400 modelini inceleyeceğiz. Bu cihazı tamamen kendi paramla sizler için satın aldım. Yani incelemek için satın aldım. Daha sonra elbette ki kullanacağım, deneyimleyip daha deneyim dolu bir videoda paylaşacağım. Ama bunun öncesinde kutudan neler çıkıyor, ilk izlenimlerim nasıl, bunları sizlerle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz Honor 400'ün 3 renk seçeneği bulunuyor. Yani şu an ülkemizde 3 renk satılıyor. Bir renk seçeneği daha var ama o ülkemizde henüz yok. Siyah, ay grisi ve çöl sarısı diye 3 renk seçeneği bulunuyor. Hiç huyum değildir ama ilk defa sarı tonlarında bir cihaz satın alıyorum. Normalde gerçekten sevmem ama Honor 400'ün o sarı tonu o kadar hoşuma gitti ki lansmanda ilgimi çekmişti. Bu arada ben cihazı lansmanda deneyimlemiştim. Hani ilk izlenimlerimi orada sizlerle paylaşmıştım aslında ama kutu açılımını ilk defa yapacağım. Ve son olarak kutu açılımına geçmeden önce eğer bu cihazı satın almak isterseniz aşağıya yorum kısmına ekleyeceğim linkten satın alırsanız kanalımıza destek olursunuz arkadaşlar. İlk videoda bir iki arkadaş satın almıştı. Bunların bize komisyon geri dönüşü oluyor. Bu geri dönüşleri de arkadaşlar tamamen kanal için harcıyorum. Daha iyi ekipmanlar ve inceleme ürünleri satın alarak kanalı idame ettirmeye çalışıyorum diyelim. Bu hususta sizin desteğiniz benim için oldukça önemli. Şimdi hemen kutumuza geçelim. Şöyle bir ilginç bir makasım var. Tekstil makası. Şöyle şuradan hemen kanırttıralım. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Böyle kalın kutu görmeyi özlemişim. Ya neydi o ince kutular ya? Şu adaptör mevzusuna gerçekten artık bir ortaklaşa çözüm bulmaları lazım. Evet. Kutunun diğer yüzeylerini de hemen sizlere göstereyim. İlk defa arka tarafı bu kadar temiz bir kutu görüyorum. Tüm noktalar Honor yazısıyla süslenmiş. Evet, şimdi kutumuzdan hemen çıkaralım. İlk etapta cihaz bizleri böyle karşılıyor. <laughs> İnanılmaz hafif bu arada ve kompakt boyutlarda bir cihaz arkadaşlar. Hemen şuraya koyalım. Şu IMEI etiketini de tekrar kaldıralım. Bir sim iğnemiz çıkıyor. Olmazsa olmazımız. Buradan kılıf çıkacak muhtemelen. Bir takım okumadığımız evraklar ve kılıfımız. Kılıfın dokusunu, hissiyatını merak ediyordum gerçekten. Evet, silikon yumuşak bir kılıf. Yani çok da bir olayı yok ama ince olması güzel. Yani cihazın estetiğini çok bozmayacaktır. Burada da bir Honor yazısı detayı var. Yani ilk kullanım için güzel bir kılıf ama muhtemelen kısa vadede sararıp kullanılmaz hale gelecektir diye düşünüyorum. Ve gelelim güzel kısma. Kutudan 100 wattlık bir adaptör çıkması.
İnanılmaz takdir ettiğim bir olay. Yani rakipleri adaptör bile koymazken Honor kalkıp da 100 watt gücünde bir adaptör koyuyor. Bu arada malzeme kalitesi ve boyutu 100 watt'a göre inanılmaz iyi arkadaşlar. Şu etiketleri sökelim. Hemen değerlerini de sizlere göstermiş olurum. Evet, 20 voltta 5 amper veriyor. 5 çarpı 20'den 100 wattlık bir güç sunulmuş bizlere. Honor Süper Şarj ibaresi de belirtilmiş. Yani şöyle hemen yanına Xiaomi'nin 120 wattlık adaptörünü de koymak istiyorum. Evet, bu Xiaomi'nin 120 wattlık adaptörü. Bunun Türkiye versiyonu aslında daha büyük arkadaşlar. Bu yurt dışı model olduğu için biraz daha kompakt görünüyor. Yani burada söylemek istediğim Honor'un 100 wattlık adaptörü öyle çok kaba bir adaptör değil. Kablomuza geçelim hemen. Evet, yine bir ucu tip C, diğer ucu tip A şeklinde içi turuncu ile boyanmış 6 amperlik kablomuz bulunuyor. Kablo kalınlığı ve hissiyatı da son derece başarılı arkadaşlar. Bu arada şunu eklemek istiyorum. Kutudan 100 watt çıkıyor ama cihazımız 100 watt desteklemiyor. Maksimum olarak 80 watt destekliyor. Şöyle kutuyu falan bir tarafa bırakalım. Sadece kılıf ve cihaz kaldı masamda. Telefonun üzerinde bir koruma jelatininin fabrikasyon olarak gelmesi de bence güzel. Yani hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz arkadaşlar. Kutuyu açtığınızda adaptörünüz hazır, kablonuz hazır, koruma camı hazır, kılıf hazır. Bu konuda ben Honor'u takdir ediyorum gerçekten. Rengin güzelliğini de şöyle sizlere göstermiş olayım. Canlı gerçekten çok daha güzel görünüyor. Özellikle şu kamera adasındaki mercekleri çevreleyen yapı çok daha altın duruyor. Buradaki materyalden daha yoğun bir parlaklığa sahip. Bu sayede çok güzel, çok tatlı bir ton yakalanmış diyebilirim. Şöyle kılıfına yerleştirelim hemen cihazı. Ya kılıfında bile çok şık durdu gerçekten. Yani hiçbir şekilde sırıtmıyor. Çok ince, çok güzel tasarlanmış bir kılıf. Ya şu kılıf sararmasa var ya, telefon bozulana kadar götürür. Öyle güzel bir kılıf bence. Şu ekstralar için bile, yani şu kutudan adaptörün çıkması, kılıfın gelmesi, koruma jelatin olması çoğu kullanıcı için önemli arkadaşlar. Yani öte yandan telefonu alıyorsun, onunla uyumlu bir adaptör arıyorsun. Dışarıda kılıfa, koruma jelatinine epey para ödüyorsun. Bunlar hep masraf ve hep uğraştırıcı işler. Honor bu konuda müşteriyi düşünüyor. Bu arada güncelleme mevzusuyla ilgili bir gelişme yok. Hala 3 yıllık bir güncelleme durumu söz konusu ve ben bunun kullanıcılarda satın alma dürtüsünü çok etkileyeceğini düşünmüyordum. Düşünüyordum ama bu kadar çok kafaya takan kullanıcının olacağını sanmıyordum ama bu noktada yanıldım. Gerçekten yakın çevremden birçok insan güncelleme sözü gelirse alırım gibi söylemlerde bulunuyor. Arkadaşlar cihaz gerçekten güzel. Bu paralara alınabilir bir cihaz. Net yorumumu deneyimledikten sonra paylaşacağım ama 30 Haziran'da cihaz 18.999 TL'nin üzerinde listelenecek. Bu fiyatayken bence alın derim. 6 yıl güncelleme mevzusu konusunda biraz Türkiye'ye kazık atmış oldular ama bazı avantajlarımız da var. Mesela şu adaptör Avrupa'da çıkmıyor diye biliyorum. Ya böyle bir artı da ülkemiz için sağlanmış ve 3 yıl güncelleme sözü az değil. Sadece rakiplerini yakalamasını isterdim. A56 bunun en büyük rakibi ve muhtemelen 5 yıl güncelleme alacaktır. Bu arada telefonumuza dönelim. Şöyle kurulumumuzu gerçekleştirelim. Cihazda bir de Türkçe dil seçeneği yokmuş. İngilizce kullanıyormuşuz. Ekran çerçeveleri de gayet ince bu arada. Yani Samsung Galaxy A56'da çerçeveler biraz daha kalındı. Buraları hızlıca atlamak istiyorum. Daha sonra diyelim buna hareketleri kullanacağım ve son diyelim. Evet, arayüzümüz geldi. Ben bu arayüzü açıkçası çok sevmiyorum. Yani bu beni ilk karşılayan ekran çok hoşuma gitmiyor. Bana karmaşık geliyor. Ben burayı muhtemelen daha sonra kendime göre düzenlerim. Şu ikonları, simgeleri biraz daha büyütürüm. Ama tabii bu tarz bir kullanımı da seven muhakkak vardır. Şöyle kamerayı göstereyim size. Hayal kırıklığı olarak gördüğüm 4K 60 FPS'in olmamasını sizlere göstereyim. Evet, 4K'ya aldığımızda hemen 30 FPS'e düşüyor. Bunu lansmanda da görmüştüm. Keşke 4K 60 FPS olsaydı. Video performansını merak ediyorum. Kanalda detaylı olarak video performansını, kamera performansını falan inceleyeceğim. Yine bunlar dışında eğer incelememi istediğiniz, işte şunun üzerinde ekstra durursan güzel olur dediğiniz nokta varsa yorum kısmına mutlaka yazın. Beraber test edelim, inceleyelim. Cihazımız bu şekildeydi. Son olarak cihazın çevresini de sizlere gösterdikten sonra videoyu bitirmek istiyorum. Sol tarafta herhangi bir buton yok. Üst tarafta kızılötesi sensörümüz, stereo hoparlörümüze destek veren ikinci hoparlörümüz ve mikrofonumuz bulunuyor. Hemen sağ tarafta güç butonumuz ve ses tuşlarımız bulunuyor. Alt tarafta ise ana hoparlör ızgaramız, Type-C yuvamız, mikrofonumuz ve sim tepsisi bulunuyor arkadaşlar. Cihazımız çift simde destekliyor bu arada. Evet, Honor 400'ün kutu açılımı bu şekildeydi arkadaşlar. Sizlerle birlikte samimice kutusundan cihazı çıkarttık. Detaylı incelemeyi kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.